Sektörün aynasından hepinize merhaba değerli izleyicilerimiz. Safranbolu Bulak Köyü'ndeyiz. Bulak Ayan e, Hamamı'ndayız ve yanımızda firma sahibi Sayın Ekrem Bey bulunmakta. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Ekrem Bey. Öncelikle biz sizi tanımak istiyoruz. Daha sonrasında da işletmenizi tanımak istiyoruz.
Ee, ben altmış sekiz doğumlu, e, Bulak'ta ikamet ediyorum ve e, Bulaklıyım. E, bu s- sektöre gireli de iki yıl oldu. iki yıldan beri bu hamam işi yapıyorum. Yani hamamı işletiyorum. E, daha önce de işte bu hamamı e, tarihten bu tarafa atalarımız, dedelerimiz işletmiş. Hatta benim dedem de bir ara hamamcılık yapmış. İşte ben de elimden geldiğince hamam işletmeye e, çalışıyorum. İşte e, halkımıza en iyi hizmeti vermeye çalışıyorum. E,
Kons- konseptiniz çok ayrı. Ee, burada sıra geceleri şeklinde çiğ köftemizi yoğururken, ayranımızı yudumlarken aynı zamanda canlı müzik sefası yapabileceğimiz çok güzel bir ortam olmuş burası. Burası sizin fikriniz mi?
evet, benim ve köyde yeğenlerim var. Onların fikri yani e, hep beraber bu kararı aldık. E, ve bu da e, işte halkımızın yani yöre halkının da e, bayağı hoşuna gitti. E, ilgiyle de izliyorlar. Her cuma günleri yapıyoruz. Cuma günü akşamları. E, canlı müzik, çiğ köfte ve ayranımız var. E, işte bayağı talep e, talebimiz var yani gelen gidenimiz var. Teşekkür ederim bütün hepsine. İşte böyle yani.
Bunun dışında bir de e, yani tamam bir hamam, çok da güzel bir konsept hazırlamışsınız. Burada canlı müzik eşliğinde eğlenebiliyorlar ama aynı zamanda hamam olarak da kullanabiliyorlar değil mi? Gündüz saatleri genel olarak bayanlarda, gece saatleri erkeklerde.
Evet. Ee, gündüzleri cuma ve pazar hariç e, akşam altıya kadar bayanlara, altıdan sonra e, erkeklere diye biz böyle bir uygulama yapıyoruz ve e, herkes tarafından da beğeniliyor. Yani bu iyi bir tarif, tarife. E, işte Gündüzleri bayanlar da geliyor ama bayanlara işte çok e, canlı müzik talebimiz var. Bu Karabük'te de e, müzik yapacak bayan e, olmadığı için bayanlara yapamıyoruz ama erkekler için her cuma e, canlı müzik yapıyoruz.
Ekrem Bey, bilen izleyicilerimiz mutlaka vardır ama bilmeyenler için biz tekrarlayalım. Safranbolu'da e, aynı zamanda tarihi ve e, doğa harikası yerlerinden biri olan Bulak Mencilis Mağarası'na da çok yakınsınız. Bunun da e, vermiş olduğu katkılar var mı size?
Tabii ki var. Ee, zaman zaman e, mağarayı ziyarete gelip de hamama da gelmek isteyenler, gelenler de oluyor. Ama bu e, tabii ki çok yoğun değil. Sebebine gelince de e, bizim köyle mağara arasındaki olan yolumuz kötü. E, araçla e, gidilmiyor. E, gidilmediği için de e, gelen turistler, yerli ya da yabancı turistler e, önce Safranbolu'ya geliyor. Safranbolu'dan doğru mağaraya gidiyor. Dolayısıyla da mağarayla köyün arasında bağlantı çok iyi olmadığından dolayı tabii ki biz bundan nasibimizi alamıyoruz ama inşallah iler, ilerleyen zamanlarda o yolda yapılacak, öyle sanıyorum. O zaman daha iyi olacağına inanıyorum. Tabii ki e, yöre halkımızın bilenleri vardır, bilmeyenleri vardır. Ama ben e, bileni ya da bilmeyeni herkesi davet ediyorum. E, bir kere olsun Bulak Hamamı'na gelip buradaki hizmeti görmelerini isterim.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bundan sonraki hayatınızda da bol bol başarılar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Biz de teşekkür ederiz. Bizi gelip burada ziyaret ettiniz, sesimizi duyurmaya çalıştınız. Sağ olun, bu emeğinizden dolayı teşekkür ederiz.